Herkese merhaba arkadaşlar. Berat ben. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir e-futbol içeriğiyle karşınızdayım. Ee, bugün Cuma günlerden Perşembe günü gelen World Classic e, kartlarını inceleyeceğiz. Ben de Ferenc Puskás dışında e, Johan Cruyff ve Pele var. Biraz onlarla ilgili e, konuşacağız. E, kendimce bu konuyla ilgili değerlendirmelerim var. E, sizinle de bu değerlendirmelerimi paylaşmak istiyorum. İsterseniz bir hemen oyuncu incelemeleriyle bir başlayalım. Johan Cruyff'la mesela. Bende Fabio Capello var. Onunla kullanıyorum ben. Ee, onu, onu kullanıyorum ben teknik direktör olarak. Cruyff yüz altı seviyeye kadar çıkıyor. yüz yedi olmuyor diye biliyorum. Ee, boşluk kollayan olarak gelmiş ve e, akrobatik bitiriş, e, dinamik depar gibi becerileri var Johan Cruyff'un. Boşluk kollayan olması çok çok değerli. E, bu kartı bence e, en iyi kartlarından biri. Birazdan kendi takımım içerisinde istatistiklerine de bakacağım. Onu genelde e, gizli forvet kısmında oynatıyordum. G F olarak oynatıyordum. Maçın gidişatını değiştiriyordu. Süper yedek falan da eklemiştim. Ve e, verimli olduğu zamanlar oldu. İsterseniz bir özelliklerine de bakalım arkadaşlar. E, görüyorsunuz ofansif farkındalığı doksan, top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma, alçaktan pas gibi becerileri çok çok iyi. Ya bunu kendinize göre de basabilirsiniz. Bana biraz mesela hız, hızlanma gibi değerleri düşük gelmişti. Ee, onlara e, bir yükseltme falan yapmıştım. E, top kontrolü, top sürme gibi değerlerimden alıp e, kendime göre basmıştım. Biraz hız ve hızlanmayı yükseltip şut gücünü yükseltmiştim Cruyff'un. E, yine dinamik depar özelliği var. Etkili bir özellik değil. Bir özel basım yapmaya çalışalım. Arial değil de agility, hız ve hızlanması yükselsin. Mesela ben top sürmeden şur-, şuraları al-, alıyorum. Alt vücut gücüne yükseltelim. Yine e, kıvraklığı da yükseltebiliriz. Gerçi hepsi gitti şu an. Yani bu şekilde kullanıyorum ben Cruyff'u. doksan yedi doksan beş hız bayağı iyi duruma geliyor Cruyff. Zayıf ayak yeteneğini de görüyorsunuz. üç. Aslında sol ayağı iyi ama zayıf ayak kullanımı bir olarak karşımıza çıkıyor. Yani sol ayağını pek kullanmıyor bu arkadaşımız. Ee, evet arkadaşlar, Cruyff bu şekilde. Yani e, oyundaki en iyi Cruyff, yani boşluk kollayan kartı, hani boşluk kollayan Cruyff e, iyi bir kart gibi duruyor karşımıza, bu şekilde çıkıyor. Ha, ben de uzun bir süre kullandım. Şimdi beraber zaten istatistiklerine bakacağız birazdan.
Diğer oyuncumuza geçelim isterseniz. PELE, geriye gelen forvet. Evet arkadaşlar, bu kartı da çıkardım. Yani kendimce şans verdim, kullanmaya çalıştım. Oyun içerisinde e, defalarca şans verdim. Ama geriye gelen forvet olması Pele'yi bir tık böyle bu e, ekranda gördüğünüz özelliklerden biraz daha e, sönük bir performans gösterdiğini e, görebilirsiniz. Özel basımda yüz sekize kadar çıkıyor da biz böyle bakalım. Evet, ofansif farkındalığı doksan altı, top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma değerleri gayet iyi, yine bitiriciliği doksan yedi, hızı doksan iki, hızlanması yüz. Yine e, canla başla pas ve canla başla bitiriş becerisi var. Yani bu kartın e, kağıt üstünde çok şey yapmasını bekleyebilirsiniz. Ancak yani geriye gelen forvet olması onun e, bu kağıt üstünde görünen performansını önüne geçiyor. Yine zayıf ayak yeteneğiyle zayıf ayak kullanımı çok çok iyi. üçe üç, yani sol ayağını çok etkili kullanıyor. Solla vurduğunuzda e, etkili şutlar atacağınız anlamına geliyor. Ben buna da özel basım yapmıştım arkadaşlar. Yani top sürme değerlerini e, düşüre, düşürebilirsiniz. Fazla geliyorsa eğer size, yine ofansif farkındalığı biraz fazla gibi geldi bana. Ben oralardan düşürüp biraz alt vücut gücüne yüklenmiştim. Yani bu şekilde daha oturaklı bir e, PELE çıkabilir karşımıza. En azından benim hız takıntım var arkadaşlar. Yeni oyunda e, maalesef hızlı oyuncular şu an iş yapıyor. Ağır oyuncular iş yapmıyor. E, geçen kaç K para yatırdık bilmiyorum ama e, Zlatan İbrahimovic'in hızı olmadığı için de kurnaz becerisi e, olduğu için oyunda e, bayağı böyle sönük kalıyor. Ben İbrahimovic'i de hiç beğenmedim bu arada. Evet, PELE de bu şekilde arkadaşlar. Ee, birazdan onun da istatistiklerine bakacağız. Yani top açmak isteyen arkadaşlar için en azından bir e, ön değerlendirme, bir fikir olur. E, bu arada şimdi e, şöyle bir durum var. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Ben benim kullandığım taktiğe göre belki PELE iş yapmıyor olabilir. Ben çift forvet oynuyorum. Hatta üç forvet oynuyorum. Biri gizli forvet olmak üzere. Yani PELE bana göre çok etkisiz kalıyor. Böyle e, kendi e, istatistiklerini sahaya yansıtmıyor. Değerlendirmelerim bu şekilde PELE ile ilgili. Son olarak Ferenc Puskas'a bakalım.
Ferenc Puskás da e, yüz beş oluyor. Oyun tarzı kurnaz. E, özellikleri fena değil ama e, dediğim gibi yeni oyunda hız çok önemli. Metada hız çok önemli. Hızlı forvetler iş yapıyor. E, ofansif farkındalığı doksan iki, bitiriciliği doksan dokuz ancak hızı biraz düşük kalmış. Hızlanması doksan dört, şut gücü doksan bir. Bazen klasmanda karşıma Ferenc Puskás çıkıyor. Ee, uzaktan etkili şutları var gerçekten. Hani hmm, yani çok gol yemişliğim var Ferenc Puskás'tan ama yani onu karşılayabilirseniz, o şutları engellerseniz Ferenc Puskás oyunda e, bir hiç haline geliyor. Kendisine yüz beş seviyeye kadar çıkıyor. E, bitiriciliği doksan dokuz, hızı seksen sekiz, hızlanma doksan dört, şut gücü doksan bir. E, yani ben e, özel basım yapardım arkadaşlar. Bunu yani hızını, hız değerini artırmaya çalışırdım ama, ama diğer yerler gidecekti bu sefer. Yani oyundaki, daha doğrusu bu paketteki, bu paketteki e, en kötü oyuncu diyebiliriz. E, bu arada şey bu enayi sirkeleme e, paketi, <laughs> haberiniz olsun arkadaşlar. Bu şeyin göstergesi. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz oyun güncellenecek. Daha doğrusu yeni sezon önümüzdeki hafta olması lazım. Bir emin değilim ama tekrar kontrol ederiz. Yani önümüzdeki haftaya daha iyi bir paket gelebilir arkadaşlar. Eğer e, bunlara ihtiyacınız yoksa e, daha güçlü oyuncular gelme ihtimali var. E, Messi paketinden, daha doğrusu Barcelona paketinden e, bahsediliyor. Çok sık konuşuluyor. Yine Arsenal e, paketinden, Inter paketinden çok sık e, bahsediliyor. Yani daha güçlü oyuncular gelebilir. E, size tavsiyem onları da bekleyebilirsiniz eğer bu oyunculara ihtiyacınız yoksa. Yani son değerlendirme olarak bana göre e, bu paket içerisinde en alınası oyuncu e, yüz altı seviye Johan Cruyff. Gerçekten etkili bir oyuncu. Dinamik depar özelliği var. Durdurulamıyor kolay kolay. E, yani Pele, Pele'den çok böyle iyi bahsedemem. Ama dediğim gibi bu taktiğe ve oyun tarzınıza göre e, değişir. Geriye gelen forvet kullanmayı seven arkadaşlar için biçilmiş kaftan özellikleriyle. Ama benim gibi fırsatçı kollu ve fırsatçı golcü ve e, hızlı oyuncuları seven için, e, ve üç forvet oynayan benim için biraz vasat kalıyor e, Pele. Bu şekilde değerlendirmem. İsterseniz bir e, benim oyun içinde Pele ve Johan Cruyff'un istatistiklerine bakalım. Yani tatmin etmiyor beni arkadaşlar. Pele beni bir türlü oyun içerisinde gerçekten tatmin etmiyor. Hani <clears throat> defalarca şans verdim. Bu arada son zamanlarda karşıma çok fazla Pele çıkmaya başladı. Ve yani gol yiyorum. Gerçekten Pele bana karşı mükemmel oynuyor. Belki ben oynatamıyorumdur. Böyle bir durum da olabilir arkadaşlar. Ancak Pele'ye bir türlü ısınamadım. Hani bir türlü kanım ısınmadı. Bir türlü oyun tarzı, oyun tarzıma uymadı. O kadroya bir türlü o, onu sokamadım. O ilk on bire, ilk yirmi ikiye işte artık her neyse. Onu sokmak içimden gelmiyor arkadaşlar. Evet, bir takıma gelelim. Oyun planı diyelim arkadaşlar. Kadromuzu da gösterelim. Kadromuz da bu şekilde. Ee, bu şekilde oynamaya devam ediyoruz. Sıralamamda bin dokuz yüz puan yapmıştım da sıralamam on binlerde falandı. Evet, Pele nerede? Evet, Pele burada. Pele'nin istatistiğine bakalım hemen arkadaşlar. Oynattığım süre içerisinde. Evet, iki yüz yirmi bir maç, doksan üç gol, kırk yedi asist. Pele bu şekilde, e, istatistiği bu şekilde. Yani forvetten beklentim tam olarak ne diye sorarsanız arkadaşlar. Şimdi Osman Dembele'nin istatistiklerine bakalım hemen. yedi yüz otuz maç, dört yüz yetmiş gol, iki yüz kırk bir asist. Neredeyse, e, oynadığı maç kadar gol katkısı var. Yine, e, Gullit'e bakalım. Gizli forvet. Bu arada gizli forvete de oynayabilir ama, ama orada bile istatistik yapmıyor. Mesela Gullit'te elli maça çıkmışım. yirmi yedi maç, şey pardon elli maça çıkmışım. yirmi yedi gol, yirmi dört asist. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. elli maç, elli bir, e, gol katkısı var. Yani benim tam olarak hani oyundan beklediğim, bu oyunculardan beklediğim bu. Her maç minimum bir gol katkısı. Bazen oluyor, bazen olmuyor. E, Pele maalesef, e, bunları yapamıyor. E, yine Johan Cruyff'a gelelim. Johan Cruyff'ümüz nerede? O da şu an bu arada kadroya girememiş ama tekrar almaya çalışacağım. Johan Cruyff'u genelde hani ikinci yarı oyunda alıyorum. Süper yedeği var. E, kendisi de yedi yüz yirmi yedi maç, yüz elli yedi gol, yüz yirmi bir asist. Yani iki yüz üç yüz gole üç yüze kadar gol asist değeri var. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Johan Cruyff'u hiçbir zaman on bir oynatmıyorum. E, orada genelde Gullit ve Lamine Yamal oynuyor.
Lamine Yamal'ın oynatmam, gizli forveti oynatıyorum. <laughs> Oynatmamın sebebi de tam olarak bu arkadaşlar. altı yüz doksan üç maç, üç yüz yetmiş sekiz gol, üç yüz bir asist. Yani altı yüz doksan dokuz gole katkı sağlamış altı yüz doksan üç maçta. Yani bu, bu tarz istatistikler yapmayınca benim için bu oyuncular, e, gelen oyuncular hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani tam olarak benim oyunculardan beklediğim her maç bir gol katkısı, her maç, e, bir sonuca etki etme. Bu şekilde videomu, e, kapatmadan önce isterseniz bir de, e, bir top açılımı yapalım. E, English League, İngiliz orta saha paketinden isterseniz küçük de bir top açılımı yapalım. Öyle videomuzu sonlandıralım. Aslında pakette çok cezbedici oyuncular yok. Hazard klasik on numara gelmiş. Yani boşluk kollayanın, e, hareket etmeyen hali, geriye gelmeyen hali, hep ileride bekleyen hali. E, o yüzden yani çok böyle paket cezbetmediği için yine Scholes falan var. E, Hazard'ın özelliklerine bakalım. İşte klasik on numara gelmiş. Yine Paul Scholes tam orta saha gelmiş. Yani, e, Shinji Kagawa'da da, Kagawa'da yine o, boşluk kollayan gelmiş. Çok bir şey vaat etmiyor açıkçası. Çok özellikleri de içime sinmedi ama yine de böyle ufak bir top açılımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Maksat içerik olsun. Hani belki ilk onda da bulabiliriz kendisini. Bir ücretsizimiz var arkadaşlar. Onu bir deneyelim. Belki tek atarız. Tek atar mıyız? Bastık. Maalesef ortada bir şey yok. Bir e-futbol parası çekip geliyorum arkadaşlar. Beni birazcık bekleyin. Evet, bir küçük bir top açılımı yapalım. Ee, bin My Club satın aldık. Bir yüzle başlayalım. yüzle başladık. Kırmızı halı var ama ortada bir şey yok. dokuz yüzlük ateşleyelim. Tek onlu da versen mükemmel olur. Yani uzun zamandır tek, tek onlu da vermiyor. Daha doğrusu başlangıçtaki onlularda vermiyor. Bastık bakalım. Yeşil ekran döner mi? Orada kaç kişi vardı saymadım. Evet, yok gelmedi. Özel oyuncu verdi arkadaşlar. Kim? Carlos Baleba geldi arkadaşlar. Yani, e, bir kere de şaşırtabilirsin bizi Konami. Açmaya devam edelim arkadaşlar. Bir yüzlük deneyelim. Evet, yine ortada bir şey yok. Bir yüzlük daha deneyelim isterseniz. yüz iptal, yüz.
Yani vermiyor. Bir dokuz yüzü de basalım artık. Bu son top açılımımız olsun. Verdi verdi vermedi, canı sağ olsun. Daha doğrusu can cehenneme diyelim yani, canı sağ olsun <laughs> demeyelim bu Japon şirketine. Evet, beyaz ekran vermedi arkadaşlar. Bizim canımız sağ olsun diyelim arkadaşlar. Dediğim gibi paket çok e, içime sinen bir paket değildi ama e, açmak istedim yine. Bir sonraki videomda arkadaşlar görüşmek üzere. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.